Eli kanlı teröristler bu sefer bir futbol maçından sonra ölüm saçtı. Vodafone Arena'da oynanan Beşiktaş-Bursaspor maçının ardından iki farklı noktada bombalı saldırı düzenlendi. Saldırılarla ilgili ayrıntıları İçişleri Bakanı Süleyman Soylu açıkladı. Hain teröristlerin hedefinde Çevik Kuvvet otobüsü vardı.
Beşiktaş Bursaspor maçının hemen akabinde Bursaspor taraftarı tahliye olduktan sonra çevik kuvvet ekiplerimizin toplanma yerinde saat yirmi iki yirmi dokuzda el düzenekli olduğunu değerlendirdiğimiz bomba yüklü bir araç el düzenek vasıtasıyla patlatılıyor ve orada olay yerinde şehitlerimiz ve yaralılarımız oluyor.
İlkinden kırk beş saniye sonra ikinci patlama meydana geldi. Saldırıların ardından olay yerine çok sayıda ambulans sevk edildi. Yaralılar çevredeki hastanelere kaldırıldı.
En son aldığımız bilgiler çerçevesinde dün akşamki menfur saldırıda şehadete erişmiş vatan evlatlarımız otuz sekiz oldu. Bunların otuzu polis memuru ve emniyet görevlisi, yedisi sivil vatandaşımız, birisinin ise henüz kimliği tespit edilemedi. Ve yine hastanelerde yüz otuz altı müşahede altında vatandaşımız var. on dördü yoğun bakımda, beşi ameliyatta ve yüz elli beş toplam hastanelerde şu anda tedavi gören, bu olayla karşı karşıya kalmış, sağlıkları için dua ettiğimiz vatandaşlarımız var.
İçişleri Bakanı Soylu açıklamasında terörle mücadelede kararlılık mesajı verdi.
Yine bu olayda hemen akabinde on kişi, daha sonra da yapılan operasyonlar neticesinde üç kişi daha, toplam on üç kişi gözaltına alındı. Sabah Başbakan Yardımcımız da basınla bir vesileyle paylaştı. Arkadaşlarımızın yaptığı değerlendirmeler çerçevesinde fail olarak P K K'yı işaret ediyor.
Olayın nasıl planlandığı, ne zaman planlandığı konusunda ve nasıl yürütüldüğü konusundaki çerçeve arkadaşlarımızda var. Bu alçak saldırılar bizi yıldırmıyor. Tam tersi millet olarak kenetliyor ve bu konudaki yapmamız gerekenleri bir daha tek tek tembih ediyor. Tekrar milletimizin başı sağ olsun.